Size geçtiğimiz hafta aksiyonu hayli bol bir hafta olacağını söylemiştim. Özellikle Perşembe ve Cuma günü en çok da kaldıraçlı türev piyasada işlem yapanlar için gerçekten de aksiyonlu geçti. Teknik olarak ne durumdayız? Şu anki durumu geçmişte kıyasladığımızda nasıl dersler çıkarmamız gerekiyor? Temel gelişmelerde neleri fiyatladık? Önümüzdeki hafta daha neleri fiyatlayacağız? Hepsini detaylıca anlattığım, ayrıca sizlerden gelen soruları da cevapladığım bir video olacak. O halde lafı çok uzatmadan hemen başlayalım. Sevgili dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Analizimize Bitcoin grafiğiyle başlamak gerekirse açıkçası teknik olarak bakacak çok fazla bir durum yok. Resim ortada. altmış dokuz K'dan yani A T H'tan düşen bir trendimiz vardı ve bu trendi geçtiğimiz günlerde kırmıştık. Birçok kişi bu trend kırıldı diye boğa geliyor dese de ben size o zamanlarda da trendin kırılmasıyla bir boğa gelemeyeceğini ve bir boğanın ancak temel şartlar müsait olduğuna gelebileceğini söylemiştim. Ve görüyorsunuz ki sonuç ortada. Bir boğanın geldiği falan yok. Hatta trendin kırılmasıyla lokal bir yükseliş bile yaşamadık. Şu manzaraya bakıp söyleyebileceğimiz tek şey fiyatın ciddi şekilde sıkışmış olduğu ve bir yöne patlamanın çok yakın olduğu. Şunu da belirtmek isterim ki tarih dersi almak içindir. Şu an ekranda Bitcoin'in iki bin on sekiz yılındaki ayı sezonunu görüyorsunuz. İçinde bulunduğumuz duruma ne kadar çok benziyor değil mi? Burada A T H'tan düşen beyaz bir trend, ardından kırılımı ve tekrar sarı bir trend ve kırılmaz, kırılması mümkün değil denilen bir altı bin desteği var. Şu anki on sekiz bin, on sekiz bin beş yüz desteğine çok benziyor. Bugünleri çok net hatırlıyorum. Hatta burada ben de boğa gelecek, e, zannedip terste kalmıştım. İşte bunlar hep bir tecrübe. Ve aşağı yönlü kırılım madenciler sebebiyle olmuştu. Ve ne tesadüf ki şu anda da madencilerin ciddi bir sıkıntısı var. Hatta bu sıkıntı durumunu geçen haftaki analiz videomun onchain bölümünde uzun uzun anlatmıştım. Tabii ki geleceği kimse bilemez ama geçmişte yaşanan benzerlikler sayesinde tecrübe kazanırız. Bu faktörü de aklınızdan çıkarmayın. Ki size anlattığım bu durumu, yani sıkışmışlık ve bir tarafa patlamanın yakın olduğunu teyit eden verilerden biri olan volatiliteye baktığımız zaman Ekim iki bin yirmiden beri, yani tam iki yıldır en düşük volatilite içinde olduğumuz günleri yaşıyoruz. Bu tip günler ayı sezonlarının en ama en sıkıcı günleridir. Öyle ki volatilitenin düşüklüğü son iki yılın rekorunu kırmış durumda. Yani bu ne demek? Bu volatilite resmen ben yükseleceğim, kendime yükselmek için bir alan açtım diye bas bas bağırıyor demek. Yani yüksek bir volatilitenin, yani sert fiyat hareketlerinin eli kulağında demek. Artık bu fiyat hareketlerinin yönü yukarı mı olur yoksa aşağı mı izleyip göreceğiz. Ancak şundan neredeyse eminiz ki Sert bir fiyat hareketi geliyor ve bu veri bize bunu gösteriyor. D X Y'ye yani dolar endeksine baktığımız zaman hatırlarsanız açılarak yükselen bir kamamız vardı ve hala bu kamanın içerisindeyiz. Temel gelişmelerle birlikte yukarı yönlü bir fiyat hareketi yaşanırsa ilk etapta yüz on sekiz yüz yirmi bandı ilk direnç bölgemiz olacak. Tabi bu da Bitcoin'de aşağı yönlü hareketlere yani on sekiz bin on sekiz bin beş yüz bandının kırılıp daha da sert düşüşler görmemize sebep olabilir. Ama yok, D X Y kamanın destek seviyesi yani yüz onlu seviyeleri bir geri çekilme yaşarsa da Bitcoin'de yukarı yönlü rahatlama yükselişi yaşamamız, yani tekrardan yirmi yirmi bir bin dolarları test etmemiz mümkün olabilir. Yani kısaca D X Y'de yüz on destek testi Bitcoin'de bir rahatlamaya, yüz on sekiz yüz yirmi direnç testi de sert düşüşleri tetikleyecektir. O yüzden Bitcoin'i takip ederken bir yandan da gözümüzün dolar endeksinde olması çok önemli. Bu yüzden temel gelişmelere çok dikkat etmeliyiz. Zaten birazdan temel gelişmelerde buna değineceğim. Benim tahminimi uzun süredir biliyorsunuz. Önümüzdeki aylarda özellikle Fed pivot yapana kadar D X Y'de aşağı yukarı hareketler olsa da yüz yirmi seviyesinin eninde sonunda göreceğini düşünüyorum. Bu da Bitcoin'de esas dibi göreceğimiz günlere denk gelecek. Bitcoin'de dip seviyesinin neresinde olduğunu düşündüğüm ve bunu sebepleriyle açıkladığım bir videom vardı. Hemen sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tahvillere bakacak olursak ki bütün finansal piyasalar için en önemli göstergelerden bir tanesi tahvillerdir biliyorsunuz. Mart ayında kırk yıllık bu düşen kanalın kırılımını size haber vermiştim ve hatta içinde bulunduğumuz krizin neden asla iki bin veya iki bin sekiz krizi gibi bir kriz olmadığını da burada belirtmiştim. Ve işte sonuç ortada görüyorsunuz. Yaklaşık kırk yıllık bir döngünün dönüm noktası olan bir süreç yaşıyoruz. Dünyayı gerçekten uzun yıllar sürecek bir kötü dönem bekliyor. Ama bu da Bitcoin'in değerlenmesi için çok güzel bir zemin oluşturuyor aslında. Çünkü Bitcoin parasal sistemin böyle berbat olmasına bir tepki olarak doğdu. Bu da Bitcoin'in özüne dönmesine ve değerlenmesi için mükemmel bir zemin oluşturuyor. Ancak biraz daha zamanı var bunun. Ayrıca dünyayı neden kötü bir dönemin beklediği ve oluşmuş borç yükü dağı ile ilgili kısa bir video çekeceğim. Ama şimdilik konuyu çok dağıtmayıp analiz çerçevesinde devam edelim. Yabancı büyük makroekonomistleri takip ediyorum ki hepsinin uzun zamandır beklentisi on yıllık tahvillerin yüzde dört buçuğa kadar yükselmesi şeklinde ki bu da S and P beş yüz ve NASDAQ gibi endekslerde yüzde yirmilik bir geri çekilmeyi ifade eder. Şimdi S and P beş yüzde yüzde yirmilik bir geri çekilme gördüğünüz gibi üç bin seviyesine tekabül ediyor. İşte Bitcoin'de daha esas dibi görmediğimizi düşünmemin ve aşağılarda bir dip beklentimin olmasının e, ana sebeplerinden bir tanesi de bu. Şimdi burada takip ettiğim en önemli destek seviyesinin iki yüz haftalık hareketli ortalama olduğunu ve bunun kırılımını beklediğimi biliyorsunuz. Hatta sebepleriyle birlikte kısa bir videoda çekmiştim. İzlemeyenleriniz varsa bunu da video linkini hemen sağ üst köşeye bırakıyorum.
Şimdi S and P beş yüzde iki yüz haftalık hareketli ortalamadan bir tepki aldık. Yukarıda ilk üç bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz elli direnci var ve buranın testi dahilinde Bitcoin'de bir lokal rahatlama görürüz. üç bin beş yüz üç bin altı yüz desteğinin kırılımı da Bitcoin'de on sekiz bin on sekiz bin beş yüz desteğinin kırılımını tetikler ve bizi on beş K'lara doğru götürür. S and P beş yüzdeki tüm durumlar Nasdaq için de geçerli. Hatta Nasdaq'ta iki yüz haftalık hareketli ortalama kırıldı ve altında kapatmalar da yaptı. S and P beş yüz henüz kırılmasa da kırılmasını bekliyorum. Size on Ekim analiz videomda V I X'ten bahsetmiştim. Orada V I X'in ne olduğunu tarifini yapmıştım ama tekrar kısaca hatırlatayım. V I X S and P beş yüz opsiyonlarının tahmini volatilitesidir. Ancak piyasada bir risk ölçeği olarak bilinir. Şimdi eğer V I X yukarı doğru gidiyorsa piyasada risk artmış, aşağı yönlü gidiyorsa da risk azalmış demektir. on Ekim'deki videomda riskin çok arttığını göstermiştim size. O videodan bugüne e, V I X'in yönünü aşağıya çevirdiğini görmüş olsak da hala riskin çok yüksek olduğunu da görüyoruz. Yani hem Bitcoin hem de geleneksel piyasalarda her ne kadar uzun bir zamandır e, akümülasyon dönemi yaşasak da riskin tam gaz her birinde devam ettiğini söyleyebiliriz. Evet, analizimizin en önemli kısmına yani temel analiz kısmına geldik. Çünkü Bitcoin fiyatının nereye gideceğini belirleyen asıl analiz biliyorsunuz temel analiz. Şimdi geçtiğimiz haftanın en önemli verilerinden birisi Amerika'daki mevcut ev satışlarıydı. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Tuğçe hocam biz Bitcoin'i alacağız. Bize ne Amerika'daki ev satışlarından? Arkadaşlar iş öyle değil işte. Bakın size bir mantık kurayım. Bitcoin'in yükselmesi için bize ne lazım? Fed'in artık şahinini bırakması lazım. Fed'in şahinini bırakması için ne lazım? C P I yani enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyonun düşmesi için ne lazım? Enflasyonun sepetindeki ateşi yüksek kalemlerin ateşinin düşmesi lazım. O halde öncelikle enflasyon sepetinde hangi ürün ne kadar ağırlıklı buna bakmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar enflasyon oranı hesaplanırken tahmin edeceğiniz üzere içerisindeki kalemlerin ağırlıkları farklı farklıdır. Şu an ekranda bu kalemlerin ağırlıklarını görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi en yüksek ağırlık enerji dışı servisler kaleminde. O yüzden biz de gidip enflasyonun düşüp düşmeyeceğini anlamak için enerji dışı servisler kalemine bakacağız. Bakalım orada neler oluyor. Şimdi enflasyon içerisindeki bütün kalemlere baktığımızda mesela ulaşım ücretlerinin çok fazla arttığını görüyoruz. Ancak bunu dikkate almaya gerek yok. Çünkü az önce gösterdiğim ağırlıklar yüzdesinde bu kalemin her ne kadar kendi içerisinde çok fazla artıyor olsa bile enflasyon hesaplamasına çok büyük bir ağırlığı yok. Gıda ve enerji tarafına baktığımızda da enflasyonun arttığını görüyoruz. Ama bu kalemleri de ihmal edebiliriz. Çünkü bu kalemler işin arz tarafı. Ve biz biliyoruz ki F E D sadece talep tarafına müdahale edebilir. Arz tarafına onu yapabileceği hiçbir şey yok.
Şimdi bunların dışında enerji dışı servislerde, yani en yüksek ağırlık kategorisinde yer alan barınma kalemine ait enflasyona dikkate almalıyız. Çünkü dediğim gibi enflasyon hesaplanmasında en yüksek ağırlık burada ve gördüğünüz gibi barınma enflasyonunda ciddi bir artış var. İşte biz bu yüzden Bitcoin alıyoruz, bize ne ev satışlarından diyemiyoruz. Mantığı sanırım anladınız. O zaman e, hemen mevcut ev satışları verisine bakalım ne olmuş. Evet, ev satışlarında da bir düşüş var. Bu Fed'in istediği bir şey. Çünkü bu talebin azaldığı anlamına gelir ve enflasyonu kontrol altına alabilir diyebilirdim. Ama ve lakin bu düşüş sizin de gördüğünüz gibi çok yavaş olduğu için Fed'i rotasından saptıracak veya güvercinleştirecek kadar bir düşüş olmadığını söyleyebiliriz. Eğer sert bir düşüş gelmiş olsaydı işte o zaman Fed için güvercinleşme sinyali diyebilirdik ve bizim için de Bitcoin'de bir boğa sezonunun daha da yaklaştığını söyleyebilirdik. Oysa bunun için biraz daha yolumuz var. Ekonomik takvimde önümüzdeki haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi de yarın açıklanacak olan P M I verisi, yani Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi. Bu verinin ne olduğunu kısaca hatırlamak gerekirse bu veri bize hizmetlerin veya üretim yapan işletmelerin, fabrikaların depolarındaki ham madde satın alımları, stok durumları, istihdam düzeyleri, yeni siparişleri, tedarikleri gibi durumları bize gösterir. Yani hizmet veya üretim sektöründeki işletmelerin ekonomik büyüme mi gösteriyor yoksa daralma eğilimi mi gösteriyor, bize bunu gösteriyor. Şimdi eğer bu veri ellinin üzerinde gelirse bir önceki aya göre kapasitede artış var demektir. Eğer altında gelirse de kapasitede bir düşüş var demektir. Birkaç ay üst üste ellinin altında gelmesi ise resesyon işaretlerinden bir tanesidir. Daha iyi anlayabilmeniz için size şöyle bir örnek vereyim. Şimdi arkadaşlar farz edin ki ben bir dondurma satıcısıyım ve her ay depoma bin tane dondurma koyuyorum. Ve bu bin dondurma için de on tane işçi çalıştırıyorum. Ama bu ay bakıyorum ki havalar soğudu, kış mevsimi geliyor. Dondurma sattığım mahalledeki insanlar hasta olmuşlar. Ben ne yaparım bu durumda? Her ay e, depoma bin tane dondurma alıyorsam bu ay beş yüz tane alırım. Çünkü neden? Talebin azalacağını ve bin tane dondurmayı da satamayacağımı düşünürüm. Bu yüzden de mesela beş yüz tane dondurma alırım ve on işçimin de yarısını işten çıkartırım. Şimdi siz gelip benim bu verilerime bakarsanız şunu düşünebilirsiniz. Hmm, Tuğçe bin tane dondurmayı beş yüze indirdi. Demek ki Tuğçe dondurmaya olan talebin azalacağını düşünüyor. Tuğçe bin tane dondurmayı beş yüze düşürdüğü için muhtemelen işçilerin de yarısını işten çıkartacaktır. İşte P M I verisi bize tam olarak bunu gösterir. Biz bu veriye bakarak endüstrinin piyasayı nasıl yorumladığını anlarız. Eğer P M I verisi düşüyorsa demek ki üretim endüstrisi talebin azalacağını düşünüyordur. Demek ki ekonomik bir sıkıntı var, demek ki işsizlik artacak gibi gibi çıkarımlar yaparız. Ama yok, bu veri artıyorsa Ekonomi iyileşiyor ve endüstri piyasadaki talebin artacağını düşünüyordur. Şimdi son aylarda gelen P M I verilerini ekranda görüyorsunuz. Son üç ayda P M I verisi hep beklentiden yüksek geliyor. Yani bu ne demek? Endüstri piyasadaki talebin artacağını düşünüyor. Evet, bu güzel bir şey. Peki bizim içinde bulunduğumuz şartlarda ihtiyacımız olan şey ne? Hemen söyleyeyim. Fed bunca zamandır faiz artırıyor değil mi? Bu faiz artışlarının amacı ne? Amacı piyasadan talebi azaltmak. Çünkü artık siz de biliyorsunuz ki enflasyonla ancak bu şekilde e, mücadele edilebilir. E bu böyleyken eğer piyasadaki talep artmaya devam ederse bu durum Fed'in daha da faiz artırımına devam edeceğini ve şahinliğini sürdüreceğini bize gösterir. Fed'in şahinliğini sürdürmesi için, e, Fed'in şahinliğini sürdürmesi ise bizim için e, biliyorsunuz bearish bir durum olacaktır. Evet dostlar, şimdi bir takipçimizin Eratosthenes'in bir sorusu var. Demiş ki sorusunda, hocam peki yatırımcılar paralarını nerelerde değerlendiriyorlar bu dönemlerde? S and P beş yüz, NASDAQ veya Bitcoin'e yatırmayıp enflasyon ortamında neler yapıyorlardır? Hemen cevap vereyim. Aslında cevap çok kısa. Nakitte bekliyorlar. Çünkü bu dönemde değerlenen tek şey sadece dolar. D X Y grafiğini görüyorsunuz. Şu anda dünyada boğa yaşayan sadece dolar var. Tabii bir de bizim BIST yüz endeksi var ama o başka sebeplerle, şimdi ona girmeyelim. Hatta ben size bunu Bank of America'nın son yaptığı fon yöneticileri araştırmasından çıkan bir veriyle göstereyim. Bakın bu gördüğünüz görsel şu an en çok yapılan ağırlıklı trade'leri bize gösteriyor. Görseli yakından incelediğimizde içinde bulunduğumuz Ekim ayında en çok trade edilen şeyin dolar long olduğunu görüyoruz. Hatta dikkatli incelersek Mart ayından beridir en çok tercih edilen yatırım aracının dolar longlamak olduğunu da görüyoruz. Ama şunu da belirteyim, dolar longlamak sadece doları alıp long yönlü işlem açmak demek değildir. Örneğin Bitcoin satıp dolara geçmek de doları longlamaktır veya S and P beş yüz satıp e, dolara geçmek de doları longlamaktır. Yani simgesi X X X bölü U S D olan herhangi bir şeyi satmak demek doları longlamak demektir. Yani bu takipçime verecek olduğum cevap çok net. Verilerle de görünüyor zaten. Herkes nakitte bekliyor. Çünkü kazancı değil, riski önceliklendiriyorlar. Eğer sizlerin de merak ettiği sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince gerek yorumlarda gerekse bu şekilde videoda yorumlamaya çalışırım. Hatta bundan memnuniyet duyarım. Evet sevgili dostlar, yine uzunca bir video olduğu için bu hafta onchain, opsiyon gibi verilere yer vermedim. Ama biliyorsunuz hafta içerisinde sizlere dört beş dakikalık da olsa kısa videolar çekmeye ve önemli gördüğüm verileri sıcağı sıcağına yorumlamaya başladım. Ayrıca bu hafta cuma günü aylık opsiyonlar kapanıyor ve bunun verisini de hafta içi çekecek olduğum videolarda detaylıca anlatacağım. Ayrıca sizlere çok önemli verilerin olduğu da birkaç video hazırlıyorum. Takipte kalmak için bildirimlerin sesini açabilirsiniz. O halde hepinize bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.